Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, meme kanseri bilinçlendirme ve farkındalık ayı üzerine gündem dışı söz aldım. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Dünya Sağlık Örgütü tarafından iki bin dört yılından bu yana meme kanserinde erken teşhisin önemi ve meme kanseri farkındalığının vurgulanması amacıyla bir otuz bir Ekim meme kanseri bilinçlendirme ve farkındalık ayı olarak belirlenmiştir. Aynı zamanda da rengi pembedir. Meme kanseri ülkemizde ve dünyada kadınlarda en sık rastlanan kanser türlerindendir. Bir kadının yaşam süresi boyunca meme kanserine yakalanma riski yüzde on üçtür. Yani sekiz kadından bir tanesinin meme kanserine yakalanma riski her zaman mevcuttur. Bu çevre kirliliği ve gıda, tağşiş gıdaları, gıdalar dolayısıyla da bu sayı her gün giderek artmaktadır. Meme kanserinde risk e, teşkil eden faktörler olduğu gibi etmeyenler de mevcuttur. Değiştirilemeyen faktörler de vardır. Hareketsiz yaşamımızı, beslenme düzenimizi, aşırı kiloyu, alkol ve sigara kullanmayı azaltarak, yağlı ve tatlı yiyecekleri beslenmeye bırakarak, hiç doğum yapmış olmamak, otuz beş yaşından sonra anne olmak, hiç bebek emzirmemek gibi bazı faktörleri değiştirebiliriz. Fakat değiştiremeyeceğimiz faktörler de var meme kanserinde. Mesela kadın olmak. Fakat emin olun erkeklerde de meme kanseri riski vardır. Aynı zamanda yaş almak, aile geçmişi ve genetik faktörler, belirli gen mutasyonlarını taşıyor olmak, kişisel kanser öyküsüne sahip olmak, yoğun meme dokusuna sahip olmak gibi bazı faktörler de maalesef ki mevcut ve değiştirilemez. Memede ağrısız, zamanla büyüyen bir kitlenin ele gelmesi veya hissedilmesi meme kanserinin en sık rastlanılan belirtisidir. Bundan dolayı kadınların meme dokularında meydana gelen değişikliği erkenden fark edebilmeleri için kendi kendilerine elle muayenenin önemi çok önemlidir. Önceden kırk yaş sonrası tavsiye edilen fakat bugün otuz yaşlarına indirgenen taramaların her yıl yapılması gerekiyor. Bu taramaların başında jineko-, jinekolojik muayene ve klinik meme muayenesinin muhakkak yapılması gerekmekte. Bunu takiben mamografi ve bunu da destekleyecek ultrasonografinin yapılmış olması gerekmekte.
Erken tanıyla meme kanserine bağlı ölümlerin geçilme, geçilme, geçilebilmekte ve hastalığın derecesine bağlı olarak da tedavi şekli daha hafif ve daha rahat geçmektedir. Bunun için Sağlık Bakanlığı'nın yerel yönetimlerle, üniversiteler, okullar ve sağlık kuruluşları ile işbirliği yaparak kadınlarımızın meme kanseri konusunda farkındalığı arttırılabilir ve taramaları yapılabilmelidir. Bunun yanı sıra rahim ağzı kanserine karşı yüksek düzeyde koruma sağlayan H P V aşısı ergenlikten itibaren yaş sınırı olmaksızın her kadına uygulanabilmelidir. H P V aşısını rutin olarak uygulayan ülkelerde yapılan araştırmalarda bu kanserden yüzde seksen korunduğunu göstermiştir. Rahim ağzı kanserine yakalanmamak için H P V aşısının ücretsiz olarak Sağlık Bakanlığı tarafından karşılanması bu süreçte büyük önem kazanmaktadır. Sakın iktidar milletvekilleri bütçe yok, tasarruf tedbirleri kapsamında bunları karşılayamıyoruz demeyin. Emin olun, aşıların maliyeti yandaşlara ait sildiğiniz vergiden daha azdır. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'a bu aşıları ücretsiz sağladıkları için huzurunuzda tüm kadınlar adına çok teşekkür ediyorum. Erken teşhisin ne kadar önemli olduğunu bu süreci yaşayan ve şu anda tedavisi devam eden biri olarak belirtmek istiyorum. Asla ben kansere yakalanmam demeyin. Yılda bir defa yaptırmanız gereken tüm tetkikleri ücretsiz olarak KETEM'lerde yaptırabilirsiniz. Fakat KETEM'lerin sayılarının arttırılması gerekmekte ve buralara da doktorların atanması gerekmektedir. Bu merke-, e, mamografi
Tamamlayın Sayın Yönter.
Mamografinin aynı anda ultrasonografiyle tamamlanması gerekmekte. Mamografi cihazları daha çok özel sağlık sektöründe bulunmakta. Bunu devlette de çoğaltma, çoğaltmakta, çoğaltmalıyız. Dikkatinizi çekerim. Konu hakkında bilgilenmek için ayrıca memederlere de başvurabilirsiniz. Bu hastalığın vücudunuzda yarattığı bazı değişiklikler var. Ameliyat sonrası memenin küçülmesi veya tamamen alınması, vücut direncinin azalması, saç dökülmesi. Ama bunlardan asla korkmayın. Sizin vücudunuz her şeyden önemli. Öncelikle vücudunuzu sevin. Biz kadınlar emin olun çok güçlüyüz. Yaşamak güzel. Fakat sağlıkla, sağlıklı yaşamak ve yaş almak her şeyden daha güzel diyerek genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Asla, asla.